Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Urfalı kardeşiniz. Arkadaşlar şöyle destekleyin. Destekleyin kardeşinizi. Onlara kuşçuluk neymiş gösterelim İnşallah. Bira mayası arkadaşlar. Yemin üstüne ilave ediyoruz. Tüy zamanında önemli. Çay dediğimiz içinde ısırgan otu var. Kuşlara hazırlanmış bir çay. Bunu önünden kesmeyin. Veriniz arkadaşlar. Üzüm şekeri dediğimiz. Postacıların güvercin kuşları geri geldiği zaman güçsüz düştüklerinde ilk kullanılan doğal bir şeydir arkadaşlar. Birden o kaybettikleri enerjileri birden toparlamaları için. Mineral eksik bırakmayın arkadaşlar. Tüy zamanında gerçekten en önemli şeylerden her zaman önünde bırakın mineral toz. İç dış parazit için bir damla. Bunu işte 6 haftadır, 8 haftadır üstünde doğru bilgileri yazıyor. İç dış parazitleri karşı arkadaşlar etkili ilaçlardan bir tanesi. Bundan uygulan. Bu içerideki bütün şeyleri böceği, işte kelebeği vesaire imha ediyor. Sadece suluklarınızı unutmayın. Suluklarınızı bunu uyguladığınız zaman dışarıya alınız. Yememiz şu suluklarda biraz şey bırakabiliyor, iz bırakabiliyor. O şey olduktan sonra arkadaşlar, bittikten sonra güzelce temizleyin. Göze de hoş görünür. Yemimiz karışık yem, hele ki tüy zamanında. Bak sıkma yem de var içinde arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben sıkma yem diyorum. Görüyor musunuz? Ne ararsanız var. Şöyle. Yani kuşlarınızdan bir şey esirgemeyin ki hasta olmasınlar. Bu sene bitti değil arkadaşlar. Bu sene daha varız. Şurada bir tek yavrumuz var. Vitamin tozu, taşı. Şöyle bomba bomba yavrularımız var. Bundan sonra kusura bakmasın kimse. Artık bundan sonra kendimize uçuracağız. Alıp kendimiz kuşlarımızı kendimiz uçuracağız. Bu kadar yeter. 2 sene verdik kuş. Bundan sonra vermemize gerek kalmadı.
Vereceğimiz kadar verdik. Ve iddialıyım. Bütün her iddiasına da iddia demeyelim de yani kuşlarıma sonuna kadar güveniyorum. Üşer abiye de selam olsun. Ben kuşların ne olduğunu da biliyorum. Ben güveniyorum arkadaşlar. Bütün kuşlarıma güveniyorum. Burada güvenmediğim kuş yok. 3 tane kuş var. Burada gidecek. Bunlar Halil kardeşimin. Bunlar gidecek. Bir çift. Yavru alamadım ben bunlardan. Şöyle. Acıkmışlar. Kuşlarımıza güveniyoruz. Hazırız da. Şöyle. Bu kuşlarımı eğitici yapacağım şunu. İnşallah. Şöyle. Erkek. Ne yapıyorsun? Kuzu. Herkes kuşçu oldu başka. Yok baba baba. Baba bir kuş arkadaşlar. Çok seviyorum bu kuşu. Gerçekten. Şöyle. Bunlardan doğru düzgün yavru alamadık ama inşallah. Arkadaşlar renk uyumlu olacak kuşta. Mesela bir çikolata, bir Arap birbirine girdiniz, eyvallah. Sıkıntı yok diyelim. Ama ben her zaman hadi dumanlı çıktı diyelim. Ben normalde renklere önem veriyorum. Renkleri birbirine önem veriyorum. Ayırmaya önem veriyorum. Fazla kuş olmamasına önem veriyorum. Kuş. Şöyle arkadaşlar. Bak şu aralıkları sık olması iyidir. Şu açtığın zaman şu fake'leri var ya arkadaşlar, şu fake'ler. Bunların kalın olması, tamam, yani havada daha uzun kalması. Paraşüt gibi düşünün arkadaşlar, bunu unutmayın. Böyle sivri kılıç gibi olacak. Böyle dediğin zaman böyle var ya pamuk, yani böyle tüyleri şey olacak arkadaşlar. Yani kuş kendini belli eder. Unutmayın bu dediğimi. İyi kuştan yavru almak zor.
Şöyle bombalarımız az kaldı. Gerçekten güzel kuşlarımız. Az kaldı. Bunları da markalayacağız. Evet, markalayacağız. Kuzu. Arkası. Arkadaşlar herkesin gönlüne göre versin. Şunları da herkes kuşçu arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Kendi bildiklerimizi unuttuk o derece. Şu katılıyorum veya destekliyorum, bir yorum, bir like. 500 like da arkadaşlar şu portakalları çift halinde verelim. 06 22 43 77 11 İlk arayan 500 like'da şunun çiftini alıp götürsün. Bakın takipte kalın. 500 like ilk kim ararsa, kim olursa olsun, yani kardeşim de olursa, kim olursa olsun o kuş onundur yani. İlk kim ararsa, ya kardeşimizi katmayalım. Zaten kümes onun. Efendime söyleyeyim. Bunlar bir yaramazlık yok. İddialıyım mı? İddialıyım arkadaşlar. Hem de çok iddialıyım. Gerçekten iddialıyım. Kuşlarımı eğitecek kuş. Ya bu. Ya da bu. Ya bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar renkleri bir arada tutun. Yani kuşları böyle renkleri bir arada tutmaya yani çaba gençler. Efendime söyleyeyim fizik. <clears throat> Yani eğer iyi kuşunuz varsa ona iyi bir dişi, normalde iyi bir dişi kuşa çalışın. Kuşu gene oynatır arkadaşlar. Gene diyorum. Ne kadar safsa o kadar düzgün, o kadar temiz oynar. Bu kadar basit. O kadar basit. 2 2 eder 4. Bunun ötesi yok. Eğer oynanmışsa geninden arkadaşlar yani Şimdi bir kuşun standartı vardır güzel kardeşlerim. Eğer bu gönlünüzü okşuyorsa, eğer siz tamam diyorsanız bu işe, bak burayı yıkamamın sebebi, ilaçlamamın sebebi orası çukur. Orada hep su kalıyor. Burada da Hollanda her iki günde bir günde yağmur düşüyor arkadaşlar. Orayı mecburen ilaçlıyorum. Fareler vesaire sıkıntı oluyor. Ben hazırım. Ben hazırım. Her türlü hazırım. Ben de iddialıyım. Unutmayın. Sustuk diye iddiamızı kaybettik diye. Zaten bu işin iddiası güzel. Bunun gibi 3-4 tane kümesimiz var. Burada olmayanlar orada. Birincisi Hasan Ağa'da. Bunu söylemiş olalım. Burada olmayanın çoğu oradadır. Efendime söyleyeyim. Destekleyin kardeşinizi. Görsün kuşçu camiası. Her şeyin para olmadığını. Size iyi kötü sağa sola gidiyoruz. Devamı göstermek yani istiyorum arkadaşlar. Sadece beklentim bir destek yani. Destek olunca insan motive oluyor. Ve kuşçu camiası bizi sağa sola itmesinin sebebi ya arkadaşlar kitabın neresinden konuştuklarını kendileri bilmiyor. Vallahi bilmiyorlar. Bak bu kadar bir çeyrek kabuğu doldurmayan konuyu, tamam mı? Böyle bir şey anlatıyorlar. Yani sanki bir ne bileyim yani sanki bir astronot olacakmış gibi. Yani bu iyi bir kuşçu her şeyi söyler arkadaşlar. İyi bir kuşçu vallahi da billahi da bütün bildiklerini anlatır veya gördüklerini. Bundan da gurur duyar. Hani niye olmasın ki? Yani öldükten sonra eğer gençlere, yeni nesile güzel bir şey bırakabiliyorsan, verebiliyorsan ne mutlu sana. Allah vatanımıza, milletimize zarar ziyan vermesin. Gene diyorum vatan hasretinden burada bittik. İnşallah bize de nasip olur. Buradan Türkiye'ye giden yolcularımıza Allah yolları açık olsun. Efendime söyleyeyim, yani sağ salim gitme gelme nasip eylesin. Onlara Allah zarar ziyan vermesin. İnşallah yani bu yani zor günlerde bir de yollarda rezillik falan çekmezler inşallah. Yollar açık olsun. Bir kusurum olduysa, bir şey yanlış dedimse affola. Desteklerseniz arkadaşlar bu filmin sonunu da göstereceğiz adamlara ve üstüne kata kata anlatacağız.